Günaydın. Biz İzmir'e gidiyoruz. Saat 4. Daha karga b***ını yemeden biz uçağa bineceğiz. Ne kalabalıktır be kardeşim. Bu ne kalabalıktır ya. Saat sabah. Ya ben böyle havalimanı tam. Hadi baba, hadi baba, aç kapıları, aç kapıları. <laughs> Neydi? Sayın Cumhurbaşkanı.
Saat bize.
Binen Zeyn. Ben valizimi aldım gidiyorum. <laughs> Ya bu tipim ne böyle benim? Ay düşüyordum ayol. Ben şimdi bak. Valizim yürümeye bir... Tuvalet nerede? Ya sen bizi tuvalet diye nereye? Ha, tamam oraya. Mescittir orası. Neyse bak. Kerim.
Aromalı yiyecek olayını ilk bulan adam buldu.
Abi sen arama anlatma abi, yapay zekayı bir kapat abi.
Anladın?
Aromalı yiyecek nedir abi?
Mesela başka bir şey yiyince başka bir şeyin tadının gelmesi.
Bu nasıl oluyor? Örnek veriyorum, köfte yiyorum ama tavuk tadı yiyorum.
sen şu an mı
Bizim adalet terzimiz Fez.
Her yerde <laughs> beraberiz. Fır fır olmaz.
Bekircan Kartal.
Kocamı bırakıp kendisi geldi.
Yani kocanı bırakıp. Ben de kocam falan diyorsun.
Ben benim kocam olabilir misin? 95 kilo üstü kabul etmiyorum.
Lan!
Saçını göster de görsün millet.
Gel buraya. Bu ne?
Neydi? Guan. Guan. Çok güzel. Kırmızı peynir var.
Tertemizler ha.
Maşallah.
Mis kokuyorlar.
3, 2, 1. Nasıl su?
Adalet terziniz.
Bak oraya kadar gideceğim. Tek nefeste.
Hadi.
Dayı yeter dayı.
Hop. Güm.
Nasıl olmuşum bacım?
Bir yorumlarda yazın.
Abla olayız biliyorsun. Konsere gidiyoruz şu anda. Kerim Ünlü Bey'in konseri. Kendisini çok severek dinliyorum. Sanırım. Abi fotoğraf çekelim.
Yıllardır aramıyor, aşkın açamadı.
Şu anda diş yapımındayız.
Gris. Gris. Trabzon'da gris. İz kalacak mı?
Aç abi.
Olurum. Ay acıyor mu?
Ay ne oluyor?
Bastırmam lazım biraz, kusura bakma Kerem.
Kerim o ağzına patlayalım abim ben.
Abi yanlışlıkla dolgumu çekmesin bu benim.
Serbest bırak.
Günaydın. Bugün çok güzel.
Ay,
Günaydın. Kanka.
Bana nasıl yakışır ama biliyor musun Alaçatı merkezde? Yakışmaz mı abi?
Bence denemelisin.
Ay saçmalama.
Dene ne olur
Ay saçmaladın şu an.
Günaydın.
Oh.
Beni sevmezsen canım olay çok basit. Merhaba der gibi derim sana bye bye. Bye. Bye.
Aa bizimkiler.
Umutcan öyle yapma, hoşlanır.
Bunlar ne ayak ya?
Boşanmış kalp hadi.
Bak bak 30 yaşında adam influencer olmaya çalışıyor bak.
Oğlum eğer bu bak yanlış yol deyip götürmüyorsan bak.
Hayır normalde bu çarşı burası çarşı.
Bak bunlarla arkadaş olmaktan o kadar utanıyorum ki bak. Bak nasıl kapandım bak. Bak ferace giyeceğim ya.
Kendini ne zannediyorsun?
Gelin. Az önce Kerim ne dedi? Böyle sesler yapmayın dedi değil mi? Bakın.
Bak bak.
Aşağılık çay içip oteli yakan.
Bana ne dedim ki yani söyle dedim her şey gay olduğunu açıkla dedim. Seni böyle de kabul eder. Kız seni seviyor.
Maalesef açıklayamam.
Oldun ona konsantrasyon. O ne demek?
Bizi tak tak.
Ahe ahe ahe.
Sen şey mi diyorsun? Ben 16
Evet arkadaşlar, Alaçatı eskort sezonumuz açılmıştı.
1, 2, 3.
Allah cezanızı versin sizin ya. Her yeriniz su oldu ya.
Bebeğim lütfen.
Tamam aşkım.
Yerim seni.
Ben de seni.
Niye engelli gibi oturuyorsun?
Harbiden sever, biriyle yatar biriyle gezer. Ortamlar hep kıyaktır sana.
Abi koy bir tane.
30 kaprada. Uçuyorum göklere gökdelen dünya hapis kaldı şok kahveler sen de.
Umutcan.
Emir Eren mi var?
Oğlum bak millet bizi seninle gerçekten sevmiyor.
Hadi kafa salla Bekir'im.
Kal belanı vermesin. Bunu böyle ağzına verdim, haberin yok.
Ben kendi ağzıma
Bak ıslanmışsın.
Amsterdam'dan motherfuck.
Güzel bir tatil yaptık ki. Bu videoyu izleyip beğenip yorum atmayı unutmayın. Sıla'yı seven herkesi çok seviyorum. Ben Bekir.
Bye.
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 Cümleten Allah'a emanet.